Merhaba sevgili arkadaşlar. Apple biliyorsunuz ürün ailesini yeniledi ve bunlardan biri de yeni akıllı saat, yani Apple Watch Series on bir. Oldukça hafif olduğunu zaten görüyoruz. otuz yedi nokta sekiz gram aldığında iki farklı modeli var. Bir kırk iki milimetre ve kırk altı milimetre. bir nokta doksan altı inçlik bir O L E D ekran bulunuyor ve bu ekran iki bin nit parlaklığına ulaşabiliyor. Bunun anlamı şu: güneşli ortamlarda saate baktığımız zaman buradaki kadranı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. on sekiz saatlik bir pil kullanımını yirmi beş saate çıkarmış durumda. Yaptığımız testlerde bu yirmi beş saati de çok göremiyoruz. Biraz daha altına iniyor. Ama yine bir günü çıkartabiliyor ve yine bir gün sonra yine bu ürünü şarj edebiliyorsunuz. Ama Series on birde diğer bir fark ise tansiyon ölçmesi ve E K G çekmesi. Yalnız buradaki tansiyon ölçmesi biraz farklı. Buradaki olay hipertoni tansiyon hastalığını tespit etmesi. Bu ne demek oluyor? Bu hipertoni tanısını oluşturabilmesi için on dört gün boyunca, en az on dört gün boyunca, ortalama otuz günde bir değer elde ediyor. Farklı algoritmayla kıyaslayarak burada sizin bu hastalığa sahip olup olmadığınızı size uyarıyor. Series on birin onunla diğer bir farkı dört G modem yerine beş G modem kullanıyor olması. beş G modemin enerji verimleri çok daha başarılı ve çok daha hızlı. Evet, bu bir gerçek. Anten teknolojilerinde de bir farklılığa gidilmiş. Burada iki tane anten var. Ama Series on bir duruma göre sadece tek anten de kullanabiliyor. Çünkü orada çekim gücü yüksekse tek anten kullanıyor ve bu sayede pil ömrünü daha az yiyor. Bu gerçekten önemli bir özellik olduğunu söylemeliyiz. İşlemci tarafına geldiğimiz zaman ise burada bir değişiklik yok. Bir önceki nesilde aynı işlemciyi kullanıyor. Sonuç olarak Series on bir gündelik hayatınızda size fazlasıyla yetecek ve fazlasıyla yardımcı olabilecek bir akıllı saat. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşunu lütfen tıklayın ve bununla birlikte abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.